Evet arkadaşlar, bir yeni videoya daha hoş geldiniz. Karşıya, Anadolu yakasına doğru geçiyoruz Avrupa yakasından. Nereye gidiyoruz? Kadıköy'de bulunan, Hasanpaşa'da bulunan Kaan Elektronik mağazasına doğru gidiyoruz. Neden gidiyoruz onu da anlatayım hemen. Ben daha önce oradan böyle birkaç ürün almıştım. Birincisi şu reflektör, ikincisi şu telefon tutucu. Ki bu telefon tutucu bayağı kaliteli bir şey. Benim daha önceden bir telefon tutucu, kullandığım telefon tutucu telefonumun kamerasını bozmuştu. Ondan sonra buna geçince bayağı sağlıklı oldu. Hatta korktuğum için gittim böyle bir şey de taktım. Arada bu telefonu buna koyuyordum falan. Ama bunu taktıktan sonra öyle bir sorunum kalmadı. Bayağı kaliteli, güzel bir şey. Telefonu da güzel tutuyor. Hatta arkadan şu lastikle de tutturunca bayağı sağlıklı tutuyor telefonu. Şimdi sezon başlayacak yakında. Sezona doğru gidiyoruz. Motosiklet <laughs> sezonuna doğru yani. Yaz geliyor. Ben de motosikletim için böyle birkaç parça bir şey yapmak istiyorum yani. Eklemek istiyorum motosikletime. Eklemek istediğim aksesuarlar var. Bunlarla ilgili de Kaan Elektronik'in web sitesini incelediğimde bayağı bir ürün var. Güzel ürünler var. Benim de böyle kafamda birkaç şey var. Onları canlı da görmek istiyorum. Bakacağım, hoşuma giderse almak istiyorum o ürünleri. O ürünleri bakmak üzere de Kaan Elektronik mağazasına gidiyorum. Kendilerini de gitmeden önce aradım, haberleştik. Dedim böyle böyle bir çekim de yapmak istiyorum. Hani mağazada ne var ne yok takipçilerime de göstermek istiyorum dedim. Onlar da tabii ki dediler memnuniyetle buyur gel yardımcı oluruz. Dedim bir de indirim isteyeceğim sizden. Ona da memnuniyetle yardımcı oluruz dediler. Senin takipçilerine özelde yüzde onluk bir indirim yaparız dediler. Şimdi alacağımız aksesuar ürünlerinde de, yedek parça ürünlerinde de yüzde onluk, tüm ürünlerde geçerli yani yüzde onluk bir indirim yapacaklar. Yani şu reflektörü almak istediğinizde yüzde on indirimle alabileceksiniz. Nasıl alacaksınız? Bu da internet sitesinden alırsanız motordayım on indirim kodunu yazmanız gerekiyor promosyon kodu kısmına. E, mağazaya giderseniz de söylemeniz yeterli olacak. Yani motordayım on indirim kuponum var derseniz yani sözünüzde indirimi alacaksınız. Onun sözünü de aldım ve tüm ürünlerde geçerli bu indirim. Hani alacağınız on liralık şeyde bile yüzde on indiriminiz var. Onu da söyleyelim. Hani şimdi yüzde on küçük bir oran değil. Neden değil? Çünkü mesela bin liraya, iki bin liraya interkom satıyorlar. iki bin liralık interkom aldığınızda yüzde on iki yüz T L yapıyor. Yani büyük bir oran yapıyor. bin sekiz yüz T L'ye geliyor interkom. Bu da bence çok güzel. Zaten kendilerinin interkom ürünlerini de inceliyoruz. Detaylı olarak bakmaya çalışıyoruz. Kanaldan interkomların incelemelerine de bakabilirsiniz. Yani bin sekiz yüz T L'ye K N altı bini alabiliyorsunuz mesela. Tam hatırlamıyorum ama bin sekiz yüzden daha da aşağıya olabilir hatta. Yani o oranlara öyle bir interkom bence muhteşem. Çünkü yurt dışından bir interkom alıp incelediğimde ben neredeyse bin yedi yüz bin sekiz yüz T L'lere geliyor bazı interkomlar. Onunla kıyasladığımda şimdi Türkiye'den garantili teknik desteği olan, yedek parçası olan bir interkom almak Yani <laughs> siz kararını verin. Hani şundan da bahsedeyim. Mesela birçok arkadaş bana soruyor işte aksiyon kamerasını nasıl bağladın, nasıl çekim yapıyorsun? Bununla ilgili böyle bir video çekmiştim. Kameranızı kaskınıza takmak için gerekli aparatları, gerekli parçaları da Kaan Elektronik'ten bulabiliyorsunuz. Hatta GoPro'ların bazı modellerinin bataryaları dahi vardı yanılmıyorsam. Ama bildiğim kadarıyla yani birçok aksiyon kamerasının yedek parçası da var. Aksesuarları da var. Birçok motosiklete uyan universal ürünler de var. Benim mesela alacağım birçok ürün universal olacak. Bunların da zaten montajlarını, nasıl takıldığını, nasıl yapıldığını göstereceğim. Motosikletimize nasıl taktığımızı detaylı olarak sizlere ayrı ayrı videolarda göstermeye çalışacağım. Yani bu bir video serisinin ilk videosu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, aksesuarlarımızı alacağız. Sonra sırayla o aksesuarları motorumuza sezon gelene kadar, sezon değil aslında benim için her mevsim sezon. Ben kışın da sürüyorum motosikleti. Ama yaz gelene kadar yani böyle motosikletimizi dolduracağız. Şu anda mesela bunu ben kış için takmıştım. Böyle çok fazla rüzgar vuruyor diye. E, kamerada ses bozuluyor falan. Biraz o yüzden takmıştım. Ama muhtemelen yazında çıkartmayacağım. Hem böyle tatlı durdu, güzel durdu böyle. Görüntüyü çok fazla bozmadı. Hem de rüzgarı bayağı bir kesiyor. Hani fark etmiştirsiniz zaten sesten. Rüzgar bayağı kesiliyor. Sesimi çok net duymaya başlıyorsunuz siz bu sefer. Çünkü diğer türlü rüzgar aşağıdan vurduğunda e, mikrofonu da etkiliyordu. Sesim de bozuluyordu. Sesimde böyle çıt çıtlanmalar falan oluyordu. O yüzden bayağı faydalı bir ürün oldu. Ama yazın çıkartır mıyım, çıkartmaz mıyım? Şu anki düşüncem çıkartmayacağım. Ama bakacağız, göreceğiz. Ya yolunu da tarif etmek gerekirse aslında çok basit yolu. on beş Temmuz Köprüsü'nden dümdüz geliyorsunuz. Metrobüs yolundan E seksenden Hasanpaşa tabelasını gördüğümde böyle sağa kıvrılıyorum. Sağdan devam ediyorum. Hasanpaşa tabelasından giriyorum. Yine dümdüz devam ediyorum. Çok merkezi bir yerde, çok kolaylıkla, rahatlıkla uğrayabileceğiniz, bulabileceğiniz bir yerde mağazanın konumu da. O yüzden böyle mesela benim şimdi bu tarafta bir işim vardı. Geldim, hemen halledeceğim işimi. Alacaklarımı alacağım. Sonrasında işime bakacağım. Hani ayrı bir zaman ayırmadan böyle bu tarafa yolunuz düştüğünde de gelebileceğiniz konumda tekrar Hasanpaşa tabelasına dönüyorum. İkinci defa sağa dümdüz gittiğimde zaten hemen karşıma çıkacak. Evet, Hasanpaşa'ya geldiğinizde dümdüz zaten yolu takip ettiğinizde burada köşede Kaan Elektronik mağazasını bulabiliyorsunuz. Evet, Kaan Elektronik'e geldik. Şimdi giriyoruz mağazaya. Bakalım neler alacağız. Size de sürpriz. Ben de henüz net karar vermedim bazı şeylere. Şimdi ilk girdiğimde şöyle baktığımda elcikler var. Bir tane elcik koruma kesinlikle alacağım. Ama hangisi olacak? Buna Soracağız artık arkadaşlara. Yardımcı olacaklar. Bayağı ürünler var. Sefa Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine ben geldim. Birkaç aksesuar alacağım motosikletim için.
Tabii hemen yardımcı olalım.
Yardımcı olursanız süper olur.
Tamam.
Sefa Bey bana daha önceden de yardımcı olmuştu. Şimdi motosikletim Dominar iki yüz elli.
Tamam.
Benim aklımda birkaç parça şey var. Yaz için düşünüyorum aslında bunları. Hani alacağım.
Ön hazırlık olarak.
Aynen. Kendim daha sonra montajını yapacağım.
Tamamdır.
Ben sayayım kafamdakileri isterseniz.
Tabii.
Sonra siz ne önerirsiniz motosikletime?
Olur, tamamdır.
Onları sorayım. Elcik koruma istiyorum. Birincisi.
Tamam.
Alarm istiyorum. Ben daha önceden bir alarm kullanıyordum. Farklı bir markanın. Şimdi yine bir alarm istiyorum. Onun da montajını falan göstermek istiyorum takipçilerime.
Tamamdır.
Bayağı soru geliyor çünkü alarmla ilgili. Onun dışında GoPro'm içinde bayağı bir aksesuar çeşitiniz var.
Tamam. Evet, aksesuarlarımız var.
Onlar için de böyle mesela kameramı dik takmak istiyorum kaskıma. Onun için bir aksesuar istiyorum.
Tamam.
Sonra çakar devresi istiyorum. Çakar devresi şöyle, frene bastığımda arka taraf böyle yanıp sönüyor ya, dikkat çekmek açısından.
Tamam. O da mevcut elimizde.
Gece bayağı sürüyorum çünkü.
Aynen öyle. O da bayağı görünürlük açısından iyi olan bir devremiz.
Yani
Tamamdır.
evet, ya şu an aklımdakiler bunlar, zaten gördükçe birkaç şey daha gelecektir aklıma diye düşünüyorum.
E tabii gezdikçe yine şey yaparız, yardımcı oluruz.
Birlikte bakalım.
Tamamdır.
Önce şu elcik korumaya bakalım. Onu kesin alacağım çünkü.
Tamam, elcik koruma modellerimize bakalım. Şöyle geçelim.
Şimdi benim motosiklet Dominar iki yüz elli. Ben şu hoşuma gitti biraz, böyle kibar. Şu ledli de bayağı hoşuma gitti. Bu sanırım sinyal verince falan da yanıyor.
Evet.
Şu da güzel. Siz hangisini önerirsiniz?
Şöyle gösterebilirim. Sinyal verdiğimiz zaman şu turuncular yanıyor. Onun haricinde bu yanık kalıyor. Ee, diğerlerinde de sinyal verdiğimiz zaman bu şekilde yanıyor. Ee, normalde de bu şekilde beyaz yanıyor. Bu da aynı şekilde. Bu modellerimizin zaten hepsi aynı.
Bunların hepsi sinyal verdiğimizde de yanıyor.
Aynen öyle.
Yani gündüz farı olarak da yanıyor.
Aynen öyle. Bu taraftakiler de e, L E D'siz modellerimiz.
Süper. Bunlar biraz daha kaba geliyor. Motosiklette böyle çok genişlesin istemiyorum açıkçası.
Evet. Aynen öyle. Bir de şu şey durumu var. Ön camlara e, vurma durumu oluyor tam sağ veya tam solda.
Evet.
Onun için şu iki ürünümüzden birisini ayarlı olarak öneriyoruz genelde.
Ha, katlanıyor.
Yani hafif çarpmaları, yani çarpmaları derken bunu geri aldığınız zaman çarpmıyor zaten cama. Sizin için de şu güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Ya benim motosiklet evet siyah. Karbon katlanıyor da rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Tekrar yakabilir miyiz onun ışığını peki?
Evet. Tabii ki şöyle normalde bu şekilde yanıyor. Sinyal verdiğimizdeki ışık da budur.
Gündüz farı da yanıyor. Tamam, süper.
Aynen öyle.
O zaman bunun fiyatı nedir onu öğreneyim.
Bunun fiyatı dört yüz lira şu an efendim.
dört yüz lira. Yine yüzde on indirimimiz var. Bana da var, takipçilerime de var değil mi?
Tabii ki. Aynen öyle.
Sözünü alalım onun.
Motordayım on koduyla yüzde on tüm ürünlerimizde indirimi vardır.
Tüm ürünlerde var. Yani mağazaya gelse de alabilir, internet sitesinden de alabilir.
Tabii ki.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. Bu L G koruma ürünlerimizin de tamamı universal ürünler. Tüm motorlara oluyor. Bu şekilde de bilginiz olursa sayın izleyiciler.
Ha, süper. Ben sadece Dominar odaklı düşündüm ama bu tüm motosikletlere takılabiliyor aslında. Evet, buna karar verdik. Şimdi bir de alarm istiyorum. Alarmda da bayağı çeşitiniz var gördüğüm kadarıyla.
Evet, şöyle söyleyeyim. E, takip sistemimiz var. E, Guard alarm sistemimiz var. Bir de Spybin alarm sistemimiz var.
Onları gördüm orada, bakalım mı birlikte?
E, evet, şöyle bakalım hemen.
Yani ben daha önceden normal bir alarm kullanmıştım arkadaşlar.
Hani S P Y falan böyle iki yönlü olduğu için, çift yönlü olduğu için biraz daha fazla şarj yiyor. O yüzden yine tek taraflı çalışan, motosiklete dokunulduğunda çalışan, öten bir şey almayı düşünüyorum.
Evet, aynen öyle.
Alarmlar da burada zaten.
Onda da önereceğimiz direkt zaten K N Master Guard ben buradayım diyor.
Aynen, zaten beyaz beyaz parlıyor.
<laughs>
O da bu ufak bir ürün. Bunun zaten montaj şeması falan her şey içinde var sanırım.
Aynen öyle. Diğer bilgilendirici.
Bunda tam bilgi alabilir miyim? Nasıl çalışıyor? Benim bildiğim gibi mi? O yüzden bilgi almak istiyorum sizden.
Ee, şöyle beş tane hassasiyet ayarı var. beş hassasiyet ayarı var. Onu kendinize göre ayarlıyorsunuz.
Ha, süper.
Dediğiniz gibi motorun herhangi bir yerinde bir oynama, bir hareket, bir darbe algıladığı zaman sizin hassasiyet ayarınıza göre ötmeye başlıyor. İlk başta bir ötüyor. Ee, aynen uyarıyor.
Yarıyor, dokunma bana diye. Dokunulmaya devam ederse.
Aynen öyle. Devam ederse artık susmadan siz müdahale edene kadar çalmaya devam ediyor.
Bu peki sinyallere falan da bağlanabiliyor mu?
Tabii.
Tamam. O zaman o da bu. Bunun fiyatı nedir şu anda?
O da altı yüz elli lira şu an.
altı yüz elli lira. Onda da yüzde onumuz var.
Tabii.
O zaman o da bu olsun. Şimdi bir çakar devresi istiyorum. Böyle basit, kolayca motosikletimi çakarıma takabileceğim.
Onun için de hemen yanı başımıza çakar devremizde şu şekilde. D iki çakar devresi olarak geçer. Uçak kanadı olarak da geçiyor ismi.
Bakabilirim bir.
Normal takıp bağladığımız zaman seyir halindeyken üç saniye içerisinde bir çakar yapıyor. Yanıp sönüyor yani.
Freni basıp bıraktıkça da
E, frene bastığınızda da basılı tuttuğunuz müddetçe yanıp sönüyor. Çakar yapıyor yani. Çakar yapıyor tabiri kullanılıyor genelde.
tamam. Onun fiyatı da zaten uygunmuş. yüz elli T L sanıyorum.
Evet, yüz elli beş lira bir fiyatı var onun da.
Bu da olsun o zaman. Üçüncü ürünümüz de bu olsun.
Tamamdır. Evet, uzun yola falan çıkıyorsunuzdur muhtemelen Dominar'la şöyle.
Yazın evet var planlarım.
Evet, yaza hazırlık olarak da şöyle e, hız sabitleyici bir aparatımız var.
Şöyle ben bundan kullandım.
E, işinize yarar.
Bunun plastiğini kullandım. O da kırıldı aslında ilk tura çıktığımda.
Evet. Böyle bayağı nazik bir e, aparat.
Çok basit bir üründü.
Bu gayet güzel.
Bu biraz daha metal mi bu peki?
Aha, metal, evet.
Bunun fiyatı iki yüz elli T L.
Evet.
Tamam, indirimimiz var zaten.
Bu da <laughs> tamamdır.
O zaman bu da olsun. Çünkü ben bunu kullanırım. Uzun yolda bayağı rahat ettiriyor beni. Bu da olsun o zaman. Üçüncü ürün de bu.
Tamamdır.
Dördüncü ürün oldu. Dördüncü ürün de bu olsun. Şimdi uzun yolda kullanabileceğim, gazı sabitleyebileceğim, böyle elimi çok fazla gazı açık tutmaktan yormayacak bir ürün daha aldım. O yoktu, ekstradan çıktı. Ama güzel oldu. İçime sindi. Onu da aldık.
Bir ürün daha önereceğim size. Şöyle arka tarafa doğru geçelim. Sizin tur camınız vardı bildiğim kadarıyla e, motosiklette.
Evet, tur camı takılı motosikletimde.
Kör nokta aynası. E, çok hayati bir şey.
Aa evet. yüz seksen mi üç yüz altmış derece mi oluyordu?
E, evet, yüz seksen derece motosiklet aynalarımız da, kör nokta aynalarımız da şöyle.
Benim cama olur bu.
Aynen öyle. İçinde montaj yapmak için aparatları da var ayrıca. Yapıştırıyorsunuz bunları taktıktan sonra.
Ha, üç M bantları var sanırım. Bakayım ben de.
Aynen öyle. Bu da gayet kullanışlı ve sağlıklı e, sürüş açısından önemli bir aparattır.
Kör nokta kalmayacak motosiklette.
Bunu da önerebilirim.
Bu da olsun o zaman. Bunu da ekleyelim listemize.
Tamamdır.
Buraya geldiğimde aslında her türlü aksesuarı bulabiliyorum. Disk kilidinden telefon tutucusuna kadar. Telefon tutucu, benim kullandığım telefon tutucusunu da gösterelim. Şöyle X serisini kullanıyorum. Sanıyorum şu hem benimki gidona takılıyor hem de aynaya takılıyor.
Aynen öyle. İçerisinden hem gidon hem ayna aparatı çıkıyor. Dediğiniz gibi e, şöyle şu kauçuk aparatını da telefonun iki ucuna taktığınız zaman bu çekip almaya çalışsanız bile yani kolay kolay gelmiyor.
Kolay kolay. Yok zaten bunda hiç telefonumu düşürmedim. Daha önce üç sene boyunca Pulsar'ım vardı. Onda da kullandım.
G P'nin ürünlerini de kullanıyorum motosikletimde. Far koruma da var sanırım burada. Ona da bakabilir miyiz be?
Evet.
Gösterebilir misiniz?
Aynen öyle. G P'nin far koruma modelleri ve diğer ürünleri biraz kaba olduğu için burada olmayabilir Dominar dört yüzün <laughs> far koruması. Bakıyorum hemen.
Tamam, onu da listeye ekleyelim o zaman far koruma olarak.
Aynen. Depodan çıkaralım onu hemen.
G P'nin de ürünleri var yani. Ben koruma demirini direkt G P'den almıştım ama koruma demirini falan G P, arka çanta demirini falan, onun ürünlerine de buradan ulaşabiliriz rahatlıkla anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. G Aynen öyle. G P ürünlerinde çoğu, hatta tamamı stoklarımızda var.
Reflektörler var bu şekilde. Ben zaten motosikletime bir reflektör aldım. Benimki ayarlanabiliyor da aşağı yukarıya.
Evet, onlar daha güzel oluyor. Daha kullanışlı oluyor.
Direkt K N Master'ın kendi markası. O da güzel. Burada şeyleri gördüm. Arka sıyırıcılar, işte arka çanta demirleri. Bayağı aksesuar var.
Egzo.
Şeyler dikkatimi çekti. Yağlar da var burada.
Evet, Motul'ün Motul'ün her türlü yağı, işte bakım spreyleri, zincir spreyleri, kask, deri kremleri, spreyleri, her şey var yani.
Motul. Süper zincir yağları falan.
Krom parlatıcılar, aynen öyle.
Buradan rahatlıkla ulaşabiliriz onlara da.
Motosikletinizi açık alanda mı bırakıyorsunuz peki? Onu sorayım size.
Yani nadiren açık alanda bırakıyorum ama genelde kapalı alanda bırakıyorum motosikletimi.
Anladım. Şey için sordum onu da, branda için. Branda da açık alanda motosikletini bırakanlar için
Ha evet. Şöyle kapalı alanda bırakıyorum ama kediler falan çok fazla çiziyor.
ihtiyaç oluyor.
Branda alırsam iyi olabilir. Bunların fiyatı nedir peki?
Evet, Space marka e, brandamız var. üç yüz lira fiyatı.
Peki bunlar tüm motosikletlere oluyor. Boy boy sanırım, beden beden.
Evet, medium'dan X large'a kadar var. E, çantalı ve camlı, tur camlı motosiklete genellikle e, X large'lar oluyor.
Tamam. X large mı? Tamam, zaten X large'ı elime almışım. Bu da olsun o zaman direkt. Bunu da alalım.
Aynen öyle, tamamdır.
Bu arada mağaza renk renk, gerçekten geldiğinizde bayağı kayboluyorsunuz içeride. Şurada anahtarlar var. Bunlar sanırım sis farları için kullanılan anahtarlar var.
Evet, butonlar, aç kapa butonlar, basçekler.
Bayağı butonlar var. Her markaya özel anahtarlıklar var. Ha, tank pedler var. Tank pedi de almıştım motosikletime ama burada da varmış yani. Onu da öğrenmiş oldum. Mesela ben de bilmiyordum burada bu kadar aksesuar olduğunu. Bir mağazaya gelirseniz çok daha fazla ürün çeşidi var. Hepsine de detaylı olarak bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Sefa Bey de bayağı yardımcı oluyor her gelene.
Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz.
Teşekkür ediyoruz ona da.
Rica ederiz.
Şimdi şeye geçeceğim. Motosikleti bitirdim sanırım. Ha, şeyler var.
L E D farlar.
L E D farlar var. Benim motosikletimde far L E D ama olmayanlar için L E D fara geçmek isterseler çeşitler de var.
Aynen öyle.
Bir de araba içinde farlar da var.
E, tabii.
Araba aksesuarları da var yani ufak tefek. E, çok güzel. Yani şimdi benim gibi çekim yapanlar için böyle büyük çantalar hayat kurtarıyor.
Evet.
Güzel çantalar da var. Benim de şuna benzer bir çantam vardı. Buna tüm aksesuarlarımızı koyabiliyoruz. Sadece kamera değil, buna ilk yardım aksesuarları falan da koyabiliriz aslında.
Aynen öyle dediğiniz gibi. Çok amaçlı da diyebiliriz dediğiniz gibi.
Çok amaçlı çantalar da var. Alarmlara baktık, aldık zaten bir alarm. Şimdi benim en sevdiğim kısma geldik. Burada kamera aksesuarları var. Ben kameram için birkaç aksesuar alacağım. Birincisi, kameramı gidonuma bağlamak istiyorum. Şöyle kamerayı da bana doğru çevireyim. Kameramı gidonuma bağlamak istiyorum.
Tamam.
Bunun için bir aksesuar isteyeceğim sizden.
Onun için ee, gidona dediniz değil mi?
Sanıyorum vardı, gördüm çünkü. Evet.
Gidona bağlamak için şöyle bir aparatımız var elimizde. Açarak da gösterebilirim. Oradan belli olmuyorsa.
Süper olur, süper olur. <laughs> Evet.
Ee, kutu içerisinde yine aparatlar var. Şunu gidona oturtuyorsunuz bu şekilde. Alttan da şöyle bir aparat var. Onu da gösterelim hatta.
Ee, şunu da alttan takıyorsunuz.
Ha, gidonu kıstırıyoruz. Telefon tutucu gibi aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu da bu şekilde ayarlanabilir ve üç yüz altmış derece dönebilir şekilde.
Yani kameramı rahatça takabiliyorum. Yani ilerleyen aşamalarda, ilerleyen zamanlarda ben kendimi de çekmek istiyorum.
Aynen öyle.
Bunu rahatlıkla kullanabilirim.
Aynen öyle. Gayet sağlam ve güzel bir aparattır.
Bunu ben alayım şimdiden. Fiyatları da çok artmadan alalım. Çünkü kamera aksesuarları artıyor bayağı fiyatları.
<laughs> Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar kamerayı sabitledim. Buraya geçtim. Burada bayağı vakit harcayacağız. Çünkü bayağı şey var burada. Benim de bayağı ilgimi çekti. Bayağı seviyorum kamera aksesuarlarını. Diğer kameralar için de çeşitli aksesuarlar var. Yani her türlü aksiyon kamerası için aksesuarlarımız var.
Aynen öyle. Ee, çeşitli bataryalar, e, şarj aleti istasyonları mevcut elimizde.
Sadece bağlantı aparatları da yok arkadaşlar. Mesela batarya alabilirsiniz buradan. Batarya şarj istasyonları falan. Her türlü aksesuar var burada aksiyon kameraları için.
Evet.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Ben yaptım şu an. Ben çenemde kullanıyorum GoPro'mu. GoPro'sunu çenesine takmak isteyenler nasıl bir şey kullanabilir? Ben biliyorum.
İçin direkt bir aparat önereyim.
Size bırakıyorum.
Ee, şöyle çene kayışlarımız var. Turuncu, siyah, mavi şeklinde renk seçeneklerimiz var.
Süper. Bunu göstereyim arkadaşlar size. Ben daha önce GoPro'yu nasıl kaskıma takacağımı göstermiştim sizlere.
Evet.
Bir video çekmiştim. Onu da kartlara koruz. Şöyle bir aparat var. Bununla çok basit bir şekilde kaskınıza, çenenize takabiliyorsunuz GoPro'nuzu. Ondan da bahsedelim.
Evet, şöyle iple bağlamalı falan bir tarz olduğu için, e, daha güven verip daha sağlam bir hissiyat da veriyor yani.
Ya bununla üç dakikada takabiliyorsunuz. üç dakika çok bile, çok kısa bir sürede takabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
İstediğinizde de kolayca çıkartabiliyorsunuz. İple sabitleniyor bu. İple sabitlendiği için de şey yapmanıza gerek kalmıyor. Yani yapıştırmanıza, sonra sökmenize gerek kalmıyor. Direkt ipi çözdüğünüzde kilitli bir sistemi var. Söküp takabiliyorsunuz. Ondan da bahsedelim. Şimdi bayağı aksesuar var. Ben dikkat çekenleri gösteriyorum. Böyle bir aparat var. Mesela bunu da kaskınızın çenesine yapıştırdığınızda bu üç yüz altmış derece dönebiliyor da çok rahatlıkla kameranızı kaskınıza takabilirsiniz. Şöyle bağlantı aparatları var. Uzun bir bağlantı aparatı var. Bunu zaten göstermiştik çeneye takmak için. Bu aparat bayağı hayat kurtarıyor. Fiyatını da gösterelim. yüz kırk T L fiyatı var. Şu anda Şubat'ın sonundayız neredeyse. Yine bu bağlantı aparatları da var. Bunların da zaten fiyatları çok uygun. Rahatlıkla bunlara da ulaşabilirsiniz. Onun dışında şöyle tripodlar var. Onlar dikkatimi çekti. Kameranız varsa böyle çekim falan işleriyle uğraşıyorsanız burada bayağı güzel aksesuarlar da var. Kamera aksesuarları da. Şimdi burada sadece telefon tutucu, işte interkom yok. Aslında bir motorcunun ihtiyacı olabilecek her ürün var. Örneğin bandanalar. Renk renk, çeşit çeşit bandanalar var. Yağlar, zincir dişlileri, zincirler. Birçok ürün burada var. Mesela bakalım. Şöyle mesela ben Instagram'da çok sık görüyorum bunları. Reflektörlü yelekler var, güzel, farklı tasarıma sahip. Yine motosiklet eldivenleri var.
Yine farklı renklerde, böyle farklı çeşitlerde, modellerde reflektörlü yelekler var. Burada çantalar var. Ayrıca kask da var, yani kask ihtiyaçlarınızı da buradan karşılayabilirsiniz. Çok fazla çeşit yok kaskta ama yani var, gelip bakabilirsiniz. Ee, çantalar, bacak çantaları, yan çantalar. Şundan da bahsedelim. Fren balataları da var. Balata için de ayrıca geleceğim zaten ben buraya. Yedek parça için de ayrıca bir video çekmeyi düşünüyorum. Motosikletimin bakım zamanı geldiğinde. Hem bir motosiklet sürücüsünün hem de motosikletin ihtiyacı olan her şey burada var. Ben yolum düştükçe de geliyorum buraya, bakıyorum ne var ne yok, yeni bir şeyler gelmiş mi? Motosikletçi için hem motosikletine hem kendisine böyle yeni şeyler bakmak güzel oluyor. E fiyatları da öyle çok yüksek değil zaten. Birçok ürüne çok uygun fiyatlara ulaşabiliyorsunuz. İnternette de araştırsanız markasız ürünler daha pahalı fiyatlara satılıyor. O yüzden mağazaya bence kesinlikle uğrayın, bakın ne var ne yok. Ne alabilirsiniz motosikletinize. Evet arkadaşlar, Intercom reyonundayız. Ben zaten birçok modeli inceliyorum. İncelemeye de devam edeceğim. Daha farklı videoları da gelecek.
Evet.
Intercom'lar hakkında ne diyeceksiniz Sefa Bey?
Diğer bütün ürün gruplarımıza baktık. Ee, sıra geldi Intercom'a. Intercom'da çeşidimiz bayağı var. Ee, her bütçeye uygun, her ihtiyaca uygun ürün çeşidimiz var. Bluetooth kulaklıklar da e, daha düşük fiyatta olarak başlıyor diyelim.
Yani Bluetooth kulaklık da alabilirler dört yüz T L'ye.
Ee,
Tabii bunlar çok önerilen ürünler değil bildiğim kadarıyla.
e, tabii ki Intercom seviyesinde bir performansları yok dediğiniz gibi. Ama yine de kullanışlı ürünler onlar da tabii ki.
Evet, yani her çeşit bütçeye uygun, her bütçeye uygun. Zaten
Evet, ihtiyacı ve e, bütçeye göre e, buraya geldiği zaman müşterilerimiz biz gerekli bilgilendirmeyi, yönlendirmeyi yapıyoruz. İhtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz yani. İhtiyaçlarını, isteklerini her türlü karşılamaya çalışıyoruz.
ben şimdi mağazada biraz zaman geçirdim, gördüm o yüzden. Mesela müşteri geliyor, ben diyor eşimle kullanacağım. Arkamda böyle sadece ikimiz kullanırız, grup bağlantısı yapmayacağız diyor. Ona uygun model öneriyorlar. Mesela K N iki bin iki yüzü önerdiniz sanırım az önce.
<laughs> Evet.
Farklı modelleri öneriyorlar. Yani siz gelip ihtiyaçlarınızı anlattığınızda burada Sefa Bey olsun, diğer arkadaşlar olsun hepsi yardımcı oluyorlar.
Arkadaşlarımız olsun.
Zaten gelip hani hiç yardım almadan bile şu listeye baktığınızda bu liste çok net olmuş. Bunun daha net görüntüsünü koyarım ben. Anlıyorsunuz hani kişisel kullanım için neyi öneriyorlar, işte kurye kullanımı için hangi modeli öneriyorlar, bunlara bakabiliyorsunuz. Yani Intercom çeşitleri de böyle, bütün modelleri canlı olarak görebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz, bilgi de alabiliyorsunuz. Yedek parçaları da burada mevcut. Yedek parçaları da var yani.
Evet, yedek parça açısında da sıkıntımız yok.
Hani üç sene önce almış olduğum bir Intercom'un da yedek parça ihtiyacı olursa burada yedek parça desteği de veriyorlar. Bunu da söyleyelim. Ayrıca Intercom'larda da iki yıllık garanti veriyorsunuz her Intercom'da.
Evet, iki yılda garantimiz var.
Bu da bayağı <laughs> artı oluyor yani. Bir sorun olduğunu ben gördüm.
E, yani.
Mesela az önce geldi, bir sorun yaşıyordu arkadaş. Geldi.
Direkt sıfır kulaklık verdiniz, gönderdiniz garantiden. Bu da bayağı iyi bir şey.
Aynen öyle. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz müşterilerimize.
Ben size teşekkür ediyorum. Bana da bayağı zaman ayırdınız, vakit ayırdınız bu yoğunlukta.
Rica ederiz. Yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Evet, Kaan Elektronik mağazasında gezdik. Ben ihtiyacım olan ürünleri aldım. Bu ürünlerin zaten montajlarıyla ilgili falan videolar paylaşıyor olacağım. Bu bir serinin başlangıcıydı aslında. Bu aldığımız aksesuarların montajlarını motosikletime nasıl yapıyorum, nasıl siz de yapabilirsiniz. Bunları video video gösteriyor olacağım size. Siz de takipte kalabilirsiniz. Sefa Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Her zaman bekleriz.
Bayağı zaman ayırdı bana. Tekrar söyleyelim. Gelirseniz mağazaya motordayım takipçisiyim derseniz yüzde onluk bir indirim kazanabilirsiniz. Ayrıca internet sitesinden de alışveriş yapacak olursanız da motordayım on yazarak yüzde on indirime hak kazanabilirsiniz diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.